Akıllı bilet, tam kontrolün ve hayatı kolaylaştırmanın en hızlı, en güvenli şeklidir. Akıllı bilet, kullanıcısının hayatını kolaylaştıracak ve hizmet merkezinin verileri online olarak takip etmesini sağlayacaktır. Dokunmasız olması sayesinde araca biniş hızını arttırır. Sahte bilet kullanımını önler. Tüm verileri online olarak tek merkezde toplar. Toplu ulaşımın düzenlenmesini, yönetilmesini ve raporlanmasını sağlar. İstatistikler sayesinde toplu ulaşım maliyetleri ucuzlar. Dolum merkezlerinin banka entegrasyonu ile nakit akışı online kontrol altında kalır. Mesafeye göre ücretlendirme imkanı sağlar. Tüm sistemdeki fiyatlar tek merkezden düzenlenebilir. Akıllı jeton tek kullanımlık biniş imkanı sağlar. NFC teknolojisi sayesinde cep telefonu ile kart kullanmadan toplu taşıma araçlarına biniş sağlar. Akıllı bileti okuyan validatörler. Yolcunun sınıfını sesli ve görüntülü olarak bildirir. Öğrenci, polis, gazi gibi. Bir sonraki durağı sesli ve görüntülü olarak bildirir. Akıllı bilet sürücü paneli ile sürücüyü tanıma imkanı sağlar. Sadece yetkili sürücü aracı çalıştırabilir. Sürücüden online bilgi alınabilir. Arıza var, hırsızlık olayı var gibi. Sürücünün aracı kullanım süresi otomatik hesaplanır. Başka kartlarla entegre edilerek onlarla çalışması sağlanabilir. Garanti Trink gibi. Diğer ön ödemeli sistemlerle de entegre olarak çalışabilir ve gerekli veriler rahatlıkla toplanarak işlenebilir. Elektrik, su, doğalgaz, otopark, sosyal tesisi gibi.
Akıllı durak sayesinde otobüsün ne zaman geleceğini, otobüsün geçip geçmediğini, o duraktan geçen otobüsleri, şehrin neresinde olduğunuzu, beklediğiniz otobüsün doluluğunu, gideceğiniz güzergahta gecikme olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Akıllı araç takip programı sayesinde aynı anda yüzlerce otobüsü tek bir ekranda takip edebilirsiniz. Bu sayede araçlardaki ve güzergahlardaki yoğun olan durakları, sürücülerin çalışma saatlerini, araçlardaki arızaları, kısacası araçla ilgili tüm verileri aracın başına gitmeden merkezi izleme sisteminden anlık takip edebilir, tüm hareketleri anında eksiksiz raporlayabilirsiniz. Örnek uygulamalar. Samsun Belediyesi akıllı bileti seçti. Çorum Belediyesi akıllı biletle daha rahat. Erzurum Belediyesi akıllı bilet ile daha mutlu.